Tarık'ı biraz rencide edebilir bu başlık ama bence konuyu anlatması açısından önemli. Bir kaşık Tarık'ta fırtına. Yani öyle Tarık'ı rencide edecek şekilde düşünmemek lazım. Konunun ne olduğunu üzerine gitmek lazım. Biz bu tip oyuncular, bu genç çocuklar, yüksek potansiyelli iyi oyuncular bunlar.
Doğru.
Ama öyle bir ele alıyoruz ki bu işi, yani zannedersin Romario geliyor. Sonra da çocuk, yani daha gelişmeye ihtiyaç olan adamlar bunlar.
Tabii.
Öyle, beklenti öyle bir yere çıkıyor ki. Çünkü kavga büyük olunca, kavga büyük olunca beklenti büyüyor. Beklenti büyük olunca da adam istiyorsun ki ya senin elinde bak bir şey söyleyeyim.
Ya kavganın kendisi gerekçesinden çok fazla büyük.
Ben çok net söylüyorum. Tabii ki. Bir de çocuğun üzerinde çok gereksiz baskı. Bak çok net söylüyorum.
Tabii.
Tarık Çamdal'ın pasaport hikayesini bir kenara bırakıyorum. Futbol açısından şu an itibariyle Riera'yı kesme ihtimali yok. Mümkün değil yani. Arada dağlar var yani.
Peki.
Ha ileride geçer gider. Çok acayip bir futbolcu olur. O başka bir şey. Yani yok diyorum tabii. Futbolda vardır, her şey olabilir. Adam uçar ama çok çok az ihtimal yani. Ve biz bu oyuncuların üzerine böyle yükler bindirmemeliyiz. Yanlış yani.